Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bomboş bir oyunda oynuyorum. Hemen şunu alacağım ve karakterimi yapacağım. Karakteri yapmak bir saat sürebilir, o yüzden videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, bir saat sürmedi ama çok boş geçti. Kuşum da bu. Böyle yaptım. Arkadan gelen asansör müziği ve ve başka bir şey yok. Böyle boş boş dolaşıyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Konusu Animatronic World'da aynı ama biraz daha zevkli olabilir çünkü uçuyorsunuz. Ve bununla şurada gördüğünüz tüyleri biriktirip yeni kuşlar alıyorsunuz. Benim almadığım sadece üç tane kuş var. Oo, sen bir daha öttürmeyeceğim bunu. Ya da biraz başımız şişsin. Dur dur, uçma, öteceksin, öt. O güzel sesini bize öt. Bu ne? Neydi bunun adı? Flamingo mu? Yok lan, flamingo değil. Flamingo farklıydı. Ha, tavus kuşu hatırladım, tavus kuşu. Eee, tavus kuşu. Ya. Uçmak varken koşuyoruz. Şuradan teleportlanabiliyoruz. Zaten teleportlanmaya da gerek yok. Uçuyoruz. Oo, ne yaptığımı gördünüz mü? Oradan girip buradan çıktım. Ya uçma tuşuna basacağım. Ötmeye basıyorum. Ötmüyor ki bir de. Çığlık atıyor. Bu ne? Oo, balık buldum. Beleş. Bulamadım ya da. Heh, aldım. Şimdi geri bırakacağım.
Vay. Bir oduncu işini yarım bırakmış. Ben de olsam buradaki ağacı keserdim. Burada bir şey mi var? Yoksa benim adım mı? Dur adımı koyayım hemen. Adımdan da hangi takım olduğumu anlarsınız. Bir dakika. Zaten G S'den herkes anlar ya. Oo, çıktı. Şu anlık çok Türkler olduğu için adımı koydum. Bir dakika, herkes çölde oluyor. Bu ne tür bir kuş? Sırık. Kartal. Eagle. Bu ne? Bakayım. Şuna, şunu çok demek istedim. <laughs> Hiç alakası yok ama demek istiyorum. Andırma lan. Limon. Sen limon musun? O zaman seni yemeğe sıkacağım. Benimkinden çirkin sesi varmış penguenin. Hayır yani benim sesim değil. Onca oyundaki kuşun sesi. Benim sesim güzel. Şu ne? O ne? Kaz mı? Kuğu mu? Kaz mı? Flamingo var. İki tane penguen var. Aa, bir tanesi Türkmüş. Herkese şişko diyesi var. Dur, aynı kuş değil miyiz? Ha evet. Bir an o farklı öttü sandım. Bunu nasıl yapıyoruz? Ha, beşli yapıyormuşuz. Sarılmak istemiyorum. Gider misin? Ben de uçarım za.
Lan. Lan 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 değil lan lan. Kartal olduğuna emin misin? Eğer eminsen ben bir şey demiyorum. Bir dakika bir dakika, şimdi kendimi kaybettireceğim. Dur. Yukarı çıkma. Şimdi bulursun beni. Aa. Ne kadar saçma bir kovalamaca lan. Boşlukta seviye atlamış bir oyun daha. Tek iyi yanı karantinada aa, sohbet edebileceğiniz bir oyun. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu oyunun da sonuna geldik. Manyak, şu manyak hala peşimde, ben de böyle aşağı inerim. Galatasaray füzesi. Şimdi indiğimde her yer kül olacak derdim ama.